İçme suyu ihtiyacının temini amacıyla 76 kuyu açalım diye ihaleye çıkılıyor. Yapılan saha incelemelerinde 35 adet kuyunun hiç açılmadığı tespit edilmiş. Bir çalışma da yok. Ama sanki açılmış gibi fatura edilmiş.
Ben kendimi savcılığa ihbar ediyorum. Sinekle mücadele ihalesini savcılık çok dikkatle izlesin. Eğer ihalede bizle ilgili bir suç unsuru bulunursa başım gözüm üstüne. Bütün işler incelensin. Bir yanlış varsa, birine bir şey kazandırmışsak kellemiz feda olsun hukuka.
Biz birine kıyak geçmek, para kazandırmak için belediye başkanı olmadık. Bir müfettiş tarafından yargılandığında, sorgulandığında seni ayağından sarılır. Net.
Etkili basın, etkili siyasetçi kim varsa susturacaklar.